Evet kıymetli izleyenlerimiz, Amerika Miami'deki temaslarımız devam ediyor. Şimdi StoneAccess Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Adil Yükselen'le birlikteyiz. Adil Bey 1994 yılında öğrenci olarak gelmiş olduğu Amerika serüveninde bakalım nasıl bir yol kat etmiş. Kendisinden bir dinleyelim isterseniz. Evet Adil Bey, merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz. Teşekkürler geldiğiniz için. Çok memnun oldum.
Evet 1994'te başladı serüven. İsterseniz yaşam hikayesine bir değinelim. Bursalıymışsınız.
Bursalıyım. 94 senesinde lise bittikten sonra Bursa'da Washington başkenti öğrenci olarak geldim. 1994 senesinden 2001 senesine kadar Washington'daydım. Master ve üniversiteyi orada tamamladım. Bir vesileyle çok takdir ettiğim Marble Systems'te üniversiteden sonra işe başladım ilk olaraktan taş sektöründe. Onlarla bir yaklaşık 9 ay kadar Washington'da, Virginia'da beraber çalıştım. Bir zaman sonra onların vesilesiyle Florida eyaleti Miami'ye 2001 yılının sonunda geldim. 1,5 sene kadar da onların Miami şubesinde çalıştım. Daha sonra bir Türkiye'ye dönme kararım oldu. Aile işine dönmeye karar verdim ama çok uzun sürmedi. Hasbelkader 3 ay sonra tekrar Florida'ya, Miami'ye geri geldim. Bir 3 sene bir ortaklık durumu söz konusu oldu. 2003 senesiyle 2006 senesi arasında. 2006 senesinin sonunda StoneAccess'i başlattık. Sonbahardı, Ekim ayı gibi 19 senedir de devam ediyoruz. İlginç bir süreç oldu. Biz başladığımız zaman StoneAccess'e hemen akabinde 1,5 sene sonra buradaki en büyük yüzyılın en büyük krizi baş gösterdi. 2008'deki recession vurdu. İlginç bir süreçti. Yani
Şimdi vurdu derken ne vurdu?
Bu emlak krizinden kaynaklanan mortgage krizi dediğim
Mortgage krizi dediğimiz şimdi oldu.
2008'in sonunda bir anda bütün piyasalar alt üst oldu. En büyük sebebi bunun ev fiyatlarının çok yükselmesinden kaynaklanan talebin azalması ve bununla birlikte ev fiyatlarının aşağı düşmesiyle başlayan bu meltdown dedikleri fiyatların hızlı inişi, insanların ellerindeki evleri hızlı bir şekilde çıkartmak istemelerinden kaynaklanan bir kriz durumu söz konusu oldu. Tabii emlak ve inşaat bizim işlerimizle çok alakalı olduğu için bir anda talebi bu azalttı. Yaklaşık olarak bir iki senelik bir süreçte 2008'in sonundan 2010'un sonuna kadar zor bir süreçti bizler için.
Ondan sonra 2010'dan sonra yavaş yavaş toparlanmaya başladı. Güzel ekonomik tedbirler aldılar. Kısa zamanda 2012'ye falan geldiğimiz vakit emlak krizinden hızlı bir çıkış oldu. Tekrar toparlanma süreci baş gösterdi. Bizim kendi ülkemizin ürünlerine gelince gerçekten Türkiye'de ben her zaman sorduğum şöyle diyorum. Suudi Arabistan OPEC ülkelerinde petrolde nasıl söz sahibi ise Türkiye'de doğal taş olarak konuşmamız gerekirse bir de porselen tabii serüvenimiz var. Gerçekten doğal kaynakları çok zengin olan bir ülkemiz var. Taşlarımızın kalitesi konusunda hiçbir sıkıntı yok. Kaynaklar konusunda hiçbir sıkıntı yok. Zaman içerisinde 2001'den bu yana 24 senede bir sürü gelişmeler oldu. Yani bunlar paketlemeden tutalım da ürün kalitesi, ürün seleksiyonu gerçekten güzel yol aldık. Fakat halihazırda hala sıkıntılar var. Bunların en büyük sıkıntısı, bu her zaman konuşuluyor. Maalesef pazarlamamızın genel olarak yani Amerika olsun, diğer yerler söz konusu olsun, yeterince olgunlaşmamasından kaynaklanan fiyat bazlı bir satış politikası var. En büyük sıkıntı o. Bunu en iyi aşan firmalardan bir tanesi Marble Systems'tır. Gerçekten pazarlama konusunda gerçekten başarılı iş yaptıkları için ürünü hakkıyla, kalitesiyle pazarlama durumları söz konusu oluyor. Bugün baktığımız zaman İtalyan, İspanyol ve diğer ülkelerin ürünleri mermer olsun, traverten olsun, bütün doğal taşlar olsun, bizim ülkemizin ürünlerinden üstün değil. Fakat onların pazarlama stratejileri, satış politikaları bizimkinden bir tık iyi olduğu için olan ürünü çok daha yüksek fiyata satabiliyorlar. Bunun birden fazla sebebi var. Bir tanesi malzemenin ya da ocaktan, akabinde fabrikadan çıkan ürünlerin belli bir kota bazında çıkmayıp yüksek meblağlarda ve ufak bölgelere yüklü bir şekilde tedarik edildiği için fiyata endeksli bir veriliyor. Yani ben onu her zaman söylüyorum. Bir sürü gelen fabrikacı arkadaş oluyor. Yeni yer açmak isteyenlere. Çoğuna da kesinlikle seve seve yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sordukları zaman çok samimi olarak da boş olan, bakir olan bölgelere gidilmesi gerektiğini. Çünkü zaten belli kalabalık olan bölgelerde talebin Birisi daha geldikten sonra değişme durumu söz konusu değil. Sadece fiyat indirme durumunuz söz konusu olabiliyor. Birincisi orada, sıkıntılar orada oluyor. Belli bir yerde birden fazla tedarikçinin bulunmasından kaynaklanan fiyat bazlı satışlar. İkincisi Türkiye'den çıkarken üründe herhangi bir limitleme olmadığı için şu kadar ton çıkacak ya da çıkmayacak diye devamlı gelme durumu söz konusu olduğu için. Diğer kısımda üçüncüsü burada da pazarlamayı doğru bir şekilde ya da hakkıyla henüz hala yapamadığımız için istediğimiz fiyatlara malzemeleri satma durumu söz konusu olmuyor. O vesileyle yani problem baştan kaynaklanıyor. Ocak, fabrika ve keza buraya da intikal ediyor. Onun haricinde yani şöyle de bir durum söz konusu. Daha önce ve halihazırda da ben ilk İtalyanlarla çalışmaya başladığım zaman enteresan bir tecrübe yaşadım. Dediler ki biz seninle çalışmak istiyoruz. Bu porselen konusundaydı. Seninle çalışmaya başladığımız zaman bu Florida eyaletinde başka bir yere senin seçtiğin ürünleri vermeyeceğiz. Genelde bu hep söylendi bizim kendi ülkemizde ama uygulama kısmında sıkıntılar oldu. Aynı zamanda dediler ki biz bunu kısım kısım konteyner olarak sattık ya da müdavim ürünleri sattık. Konteyner almayan parsiyel alan müşterilerimiz var. Onların sana listesini de biz vereceğiz. Sana müşteriye vereceğiz. Verdiğimiz ürünleri de artık kimseye vermeyeceğiz. Yani senin bunun satmama gibi bir ihtimalin yok. Hal böyleyken ne fiyat düşürme ya da fiyat politikası, pazarlık durumu söz konusu oluyor müşterilerle, ne de tutup müşteri bulma derdi söz konusu oluyor. Aynı şeyi, politikayı kendi ülkemizde henüz oturtamadık. Bunu yapabiliriz. Yani bir sürü benim çalıştığım, tanıdığım, çok sevdiğim ocakçı, fabrikacı arkadaşlar hepsi birbirinden çok kıymetli insanlar. Çok zor bir sektör olduğunu biliyorum. Finansal bir acayip bir yatırım gerektirdiğini biliyorum. Fakat yani burada yapılması gereken tabii ki ben bunu daha önce ilk zamanlarda Traverten'le biz 2006'da burasını başlattığımızda ilk çalışmaya başlamıştı. Ocak ismi de söyleyebilirim, mahsur yok.
Lütfen buyurun.
Mehmet Çakmak Hoca'yla çalışıyordu. Diğer zaman içerisinde devamlı Mehmet Hoca fiyat artırıyor. Ben bundan memnun oluyorum. Yani şöyle ki, çünkü o ürünü belliydi, kalitesi belliydi, artan bir fiyat var. Biz de bunu yansıtabiliyoruz. Herkes de aynı ürün olmadığı için hiç problem değil. Keza Dolomit aynı şekilde çok başarılı bence. Onda da öyle fiyatlar çok set oluşmuş. Onun altına kimsenin inme durumu söz konusu değil. Böyle olduğu zaman bugün halihazırda hala iyi traverten olmuş olsun.
dolomit fayans olmuş olsun, kum parçasına kadar kıymet biliniyor ve fiyatta bir pazarlığa satarken ve fiyat indirimine gerek kalmıyor. En büyük sıkıntı bizim yaşadığımız o. Tabii ki bu %20 son zamanlarda Trump yönetimiyle gelen gümrük vergileri var. Tabii bu Türkiye'ye olduğu gibi bir sürü ülkelere de geldi. O süreçteki tek sıkıntı şu anda 2025 olarak konuşmak gerekirse pazardaki olan bir durgunluktan dolayı zamanlama olarak tercih edilen bir süreç değildi. O yüzden bunu müşterilere yansıtma durumu tabii ki biraz kısmen zor oluyor. Türkiye'de üreticinin sıkıntılarından dolayı onların da kendilerine göre olan sıkıntıları var. İki arada kalınmış bir durum söz konusu. Bu zaman içerisinde muhakkak ki fiyatları arttırmayla çözüme kavuşulacak. Onda pek yapılabilecek bir şey yok. Devletler arasında anlaşma olursa tabii o başka mesele. O tabii ki yani şu anki gidişata biraz sekte vurdu. Ama yani bu bence kısa bir süreli olduğunu düşünüyorum. Çünkü herkes elindeki stokları burada bitirdikten sonra aynı zamanda mecburiyetten dolayı fiyatlar bütün rakip firmalarca da arttırıldığı zaman bu da aşılacağını düşünüyorum. Yani şunu mesela güzel bir örnek olacak. Pandemi zamanında yol fiyatları artmıştı. Tabii ki tercih edilen bir durum değil ama şöyle artı bir şey olmuştu. Fiyatlar artınca herkes burada tedarik eden arkadaşlar fiyatları arttırmak zorunda kaldı. Yani şu anda yine fiyatlar maalesef düştü.
Yani şöyle, pandemi döneminde navlun fiyatlarının artması herkese yansıdığı için bizim bunları fiyat artırmamız kolay oldu. Ama bireysel fiyat artırma ve bireysel düşmelerde sıkıntı yaşıyoruz.
Kesinlikle ve kesinlikle. Yani orada şunu görme durumumuz söz konusu oldu Mehmet Bey. Demek ki bu ürün farzı misal $4 square feet'e değil de $6 square feet'e satılıyormuş. İnsanlar da bunu alabiliyorlarmış. Yani şu zamana kadar bunca yılca biz niye bunu böyle sattık? Orası soru işareti. Ben zaman içerisinde çok yakın çalıştığım farklı arkadaşlarla konuştum. İyi kaliteli ürün getirmeye biz çalışıyoruz. Yani elimizden geldiğince. Ve fiyatlar tabii ona göre kısmen yüksek oluyor. Şöyle bir durum söz konusu. Üretim yapan fabrikacı arkadaşlarla konuştuğum zaman dedim ki yani malzemeden çok memnun satıyoruz. Ya dediler ki volümü nasıl arttırabiliriz? Vallahi dedim yani fiyatları tabii ki biz yüksek diyoruz. O zaman abi dediler fiyatları biraz indir. Ama dedim ben indirmek istemiyorum şeyden dolayı. Yani biz dediler sana indirim veririz. Sen de yansın. Bizim volüm yapmamız lazım.
Sen satmasan o zaten başkaları satacak dediler. Şimdi o yüzden dediğim gibi iş baştan Türkiye kısmından bitiyor. Yani Türkiye kısmında eğer fiyatlar bir set durum söz konusu olursa ki çok kolay bir senaryo değil. Burada da hani bu gemi fiyatları herkese, bütün tedarikçilere burada yansıdığı için herkes akabinde fiyat arttırma durumu söz konusu oldu. Bu önemli bir şey. Yani yoksa satılan metraj yüksek. Yani onda bir şüphe yok. Ha, yapılan marj yeterli mi? Yeterli değil. Onun haricinde bir de enteresan bir durum var. Zaman içerisinde kısmen tedarikçiler kısmına konuşayım. Biz toptancılık yapıyoruz. Bunu showroomlara, teşhir salonlarına ve dağıtım yapan firmalara satıyoruz. Buradan alan insanlar designer, architect, iç mimar, işte döşemeci, son kullanıcıya satıyor ve hepsinin belli bir fiyat bandı var. Biz sadece showroom, teşhir salonları ve dağıtım yapan distribütörlere satıyoruz. Maalesef tedarik yapan diğer depocu arkadaşlar aynı politikayı izlemeye olabiliyorlar. Bu vesileyle son kullanıcıya kadar bazen düşük fiyatlar intikal edebiliyor. Malzemelerin fiyatlarının düşmesindeki en büyük sıkıntılarından biri de odur. Onun haricinde yani kesinlikle ve kesinlikle bizim pazarlama ağımızı çok hızlı bir şekilde Türkiye olaraktan arttırmamız gerekiyor. Yani Türk ürünlerinin kalitesini ne kadar iyi olduğunu gösterme babında.
Markalaşma ve fiyat politikasını ocak, fabrika, pazarlama ağının, yani üçlü saç ayağını bir araya gelerek çözmesi gerekliliğini ifade ettiniz.
Evet. Evet.
Yani bir çözüm önerisi var yani. Bu yok değil.
Evet. Evet.
Bu fiyatları hep birlikte artırabiliriz. Buradaki satan, yani bu işi pazarlayan arkadaşlar zaten ucuz satıldığından dolayı muzdarip ve ülkesinin hazinesinin boşa gittiğini düşünüyor.
Evet.
Fiyat artışından da biz mutluyuz. Bunda bir sıkıntı yok ama bunun politikasını bozmayın derler.
Evet.
Ben onu anladım. Çünkü Cengiz Bey'le olan sohbetimizde de bu ön plana çıktı. Aynı zamanda mimar, tasarımcı hanımefendiyle olan sohbetimizde de ayrı konu önümüze geldi. Siz diyorsunuz ki bir kümelenme yapmamız lazım. Kolay bir kümelenme olmaz.
Evet.
Hiç sıkıntı yok. Biz burada hazırız.
Evet.
Ve ülkemizin İtalya'nın fiyatlarının çok çok üzerinde satması gereken kıymetli, değerli taşlarımızı bu şekilde sattığımızdan çok mutlu olduğumuz söylenemez.
Kesinlikle. Evet. Kesinlikle.
Ama ve lakin bu politikayı buradaki arkadaşlarımız değil, ülkedeki arkadaşlarımız bozabiliyorlar.
Belli
Yani çok üretim yapmak, çok satmak, çok karlılık anlamına gelmiyor.
gelmiyor. Bu pandemide de aynı şekilde baş gösterdi. Depolarda olan atıl bütün malzemeler iyi fiyatlara kadar satıldı. Demek ki satılabiliyor. Yani çok malzeme gelmiş olması birim fiyatının hızlı bir şekilde düşme anlamına geliyor. Ne kadar limitli malzeme o kadar hakkıyla satış anlamına geliyor.
Peki bir soru daha size. 5 santim kalınlığında
Evet.
ölçüler meydana geldi.
Evet.
5 santim kalınlığında bir talep geldiği zaman kasaya koyacağınız miktar metraj belli.
Evet.
Daha ince mozaik veya porselen talebi oldu. Kasaya koyacağınız miktar metrekare bandında artıyor.
Evet.
Şimdi peyzaj üzerine çalışan arkadaşlar ister istemez kalın tercih ediyor.
Kesinlikle.
Elbette ki bundaki karlılık oranıyla işte 2 milim, 3 milim bandında veya 3 santim, 1 santim veya 1,5 santim bandında çalışanların karlılık oranları bir değil. Yeni trendde Amerika'da neyi görüyorsunuz? Bir ara çok kalın taşlar istemiştiniz. Bir ara işlenmiş ürüne ağırlık vermiştiniz. Şimdi yapılacak inşaatlarda üretim bandını Türkiye'deki arkadaşlarımız neye göre donanımlandırmalılar?
Evet.
Buradaki moda ne tarafa gider?
Evet.
Ve bu fiyatlar nasıl tekrar yukarı çıkar?
Yukarı. Şey olaraktan, yani renk olaraktan beyaz ve gri modası her zamankinden çok uzun gitti. Kimse bu kadar gideceğini herhalde tahmin etmiyordu. Tekrar bej rengine bir dönüş var. Bu işte soft beige dedikleri çok açık vanilla diye adlandırılan mermer, onun akabinde işte bu bölgesine çıkan diğer bir tip ton olan taşlara, daha sonra da krema marfil İspanyol taşının müdavimi, işte Kemalpaşa bölgesine çıkan, daha sonra Antalya için Cappuccino'ya kadar bu intikal eder. Oraya hızlı bir gidişat var. Biz genelde ince malzeme çalışıyoruz. Yani iç mekanlar için.
Evet.
Evet. Yani onda ölçüler zaten büyüyebileceği kadar büyüdü. 91'e 91, 120'ye kadar, 120'ye 120'ye kadar çıktı. Mat bir modası var. Mat 5 modası var. Bu herhalde önümüzdeki 5 ile 10 sene arasında gidecek trend gibi görünüyor.
Burada kalın malzeme tabii dışarıya kullanıldığı için bazı bilhassa Texas ve diğer eyaletlerde tercih edilen bir ebat. Onda benim tavsiyem tabii yol parası da fazla olduğu için, malzeme de fazla kullanıldığı için tabii birim fiyatının çok yüksek tutulması gerekiyor. Öyle bir durum söz konusu. Ama onu ne kadar uyguluyoruz onu bilemiyorum.
Evet. Bu güzel sohbet için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ama böyle tatlı bir sohbet olduğuna kanaat getirerek yüksek katma değerli ürünlere de girmek istiyorum. Kolunuzda böyle doğal taşlardan bir seleksiyon var.
Evet. Evet, evet.
Bunları bir anlatır mısınız? Bunların vücuda verdiği fayda, sağlık muhtemelen onun için takıyorsunuz.
Evet.
Çünkü bunu anneannem de takardı.
Kesinlikle. Evet.
Anneannemden sonra annem de taktı.
Evet.
Ama ben hanımla ben de takacağız belki. Bir dinleyelim bakalım.
Bakır vücuda çok faydalı olduğunu yakın zamanda öğrendim. Yani yeterince almadığımız için çok eksik olduğunu bahsettiler.
Yarı kıymetli taşlarımıza gelecek olursak.
Burada birden fazla var. Bunun hepsini ben tek tek yazmam gerekecek. Ama en çok benim şey yaptığım akik taşı.
Evet.
Akik taşı. Ondan sonra onun ben yüzüğünü de takıyorum ama bazen zor olabiliyor. Doğruyu söyleyeyim, İngilizce isimlerini biliyorum. Tek tek ben buradan aldığım için evet, koleksiyon şeklinde hepsini takıyoruz.
Harika.
Bizim bilmiyorum tanıyor musunuz? Çok sevdiğim Ulaş.
Tamam efendim.
Ulaş her gün buraya onun bir taşı var. Onu da boynumuzda taşıyoruz.
Onu görebilirim.
Evet, tabii.
Sarı traverten.
Sarı traverteni onun. Kendisi de çok yakın arkadaşımdır.
Evet, benim de arkadaşı.
Evet.
Oo, size kaprisini ediyor.
Evet.
Çok daha biz göremedik Ulaş Bey. Sana selamlar söylüyorum.
Taşının tozu da olsun. Efendim bir sürü tişörtlerini falan da yaptılar yakın zamanda. Vücuda temas edecek gibi. Hatta Bodrum'da bir wellness center'ları var. Bu şifa merkezi gibi. Ondan sonra kendisi gösterdi. Bir sürü bir şeye faydası olduğunu biliyoruz. Kendisi bu konularda çalışıyor. Burada da promosyonunu, tanıtımını yapmak istiyor. O katma değeri gerçekten çok yüksek olan bir olay. Yani onun yapmış olduğu olay birkaç adım herkesten daha öte.
Evet Kemal Bey, sizin reklamınızı siz değil ama başkaları yapmaya devam ediyor. Umarım hedeflerinize ulaşırsınız. Ben bu güzel söyleşiniz için çok teşekkür ederim.
Teşekkür
Umarım severler faydalı olur.
Kesinlikle.
Yoğun olarak toparlamak isterseniz, ya ben bu işte başarılı oluyorum ama benim ülkem başarılı olsun.
Evet.
Benim tek başıma bir başarım yetmiyor dediğiniz şekilde ne söylemek istersiniz ülkemize?
Evet. Birden fazla tabii bir şey var. Birincisi Tanıtımımızı çok daha bir sonraki seviyeye çekmemiz gerekiyor. Yani Türkiye'nin Türk taşlarının kalite olaraktan kesinlikle yani zaman içerisinde benim bir sürü ocak ve fabrika ziyaret etme şansı oldu. İnanılmaz bir çalışma kalitesi. Yani ve gerçekten arkadaşlar çok yardımseverler. Yani orada hiçbir şey yok. Bir dediğimiz iki etmiyorlar. Fakat bence yani yeterince taşlarımızı ben hala tanıtamadığımızı, yani katma değerini alamadığımızdan dolayı böyle söylüyorum. Bunu yani el birliğiyle, devletle birlikte iyi bir şekilde tanıtımını yapmamız gerekiyor. Muhakkak ben her zaman söylüyorum, yani üretim yapan fabrikaların buradaki müşterileri ziyaret etmelerinde çok çok fayda var. Sadece fuardan fuara değil de fırsat buldukça bizzat birebir diyaloglarla. Aynı zamanda yani tabii seçici olmak gerekiyor. Türkiye'den buraya malzeme yollarken onu iyi etüt etmekte fayda var. Kimin ne kadar neyi sattığını iyi etüt ederlerse, yani malzemeleri burada pazara girdiğinde fiyatlarının düşmemesi konusunda büyük faydası olur. Biz burada bizim bulunduğumuz Florida, Miami'deyiz biz. Florida eyaletinde Miami şehrinde. Burada bizim gibi aynı işi yapan arkadaşlar, yani ben kendi adıma konuşayım. Yakın diyaloğum var hepsiyle. O çok önemli. Hepsi çok iyi arkadaşlar. Arada buluşuyoruz da yemek falan da yiyoruz. Yani aramızda güzel bir diyalog var. Önceki zamanlarda bu diyalog oluşmamıştı. Zaman içerisinde oluştu. O çok faydalı bir şey. Tabii endüstride, Türkiye'de fabrika olacak olarak da onun diyaloğu nasıl işlediğini ben bilmiyorum. Ama herkes aynı keşki safta olabilirse fiyat politikası olarak, üretim miktarı olarak da ne kadar fazla malzeme gelirse o kadar birim fiyatı düşüyor.
Evet.
Kesinlikle öyle.
Ben çok teşekkür ediyorum. Aslına bakarsanız kıymetli izleyicilerimiz, hep aynı noktada dönüp duruyoruz. VAF projesiyle, Türkiye Mimarlar Festivali ile başlayan serüvenimiz aslında Türkiye Mimarlar Festivali ile noktalanacağına kanaat getiriyorum. Orada yapılan kümelenme, Ege İhracatçı Birlikleri, İstanbul İhracatçı Birlikleri, Batı Akdeniz İhracatçı Birlikleri'nin bu birlikteliği Turkuaz Stone projesinin başarısını getirecektir. Buradaki Amerika'daki şu ana kadar yapmış olduğum söylem ve söyleşilerde ve temaslarda kümelenme hareketinin topyekün hareket halinde olması gerekliliğini ve İtalyan markasını oturtturabilmemiz ve geçebilmemiz için de bireysel kalkınmadan, bireysel markalaşmadan çok toplumsal kalkınlaşmanın daha öne çıktığı artık ispat edilmiş durumda ki konuşmalardan artık bunu çıkarıyorum. Mimarıyla, tasarımcısıyla, endüstri mühendisiyle, işletmecisiyle, fabrika genel müdürü, ocak şefi, aynı zamanda pazarlamanın aktif rol oynayan ön unsurları pazarlamacı arkadaşlarımızla yapacağımız bu kümelenme muhtemelen Türk doğal taş sektörünü zümrüt gibi kıymetli madenler arasına almayı başaracaktır. Çünkü ufacık gördüğünüz gibi Sayın Kemal Ulaş, Kemal Ulaş kardeşinin bile bir taşını boynuna takıp gezdirebiliyor ve inşallah başarı şeklinde temennilerimiz.
Ona hiçbir şey yok. Kesinlikle, kesinlikle. Yani her anlamda iyi yolda olduğumuz konusunda benim bir şüphem yok. Bunu ne kadar hızlı bir şekilde istenilen yere ulaştırabiliriz? Soru orada.
Çok samimi olarak kümeleneceğiz.
Evet.
Birlikte hareket edeceğiz ve samimi olacağız. Sözümüzde de duracağız.
Duracağız.
Bu işin özü Peki.
Özü bu şekilde. Evet.
Çok teşekkür
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Ayağınıza sağlık. Çok mersi.
Evet kıymetli izleyenler, bizden ayrılmayın. Hoşça kalın, hoşça kalın diyoruz. Her zaman da diyoruz ki abone olmayı unutmayın. Abonelik ücretsiz. Bir tıkla abone oluyor ve bizi takip ediyorsunuz. Amerika Miami'den selamlar.
Çok teşekkür ederim.